Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Üç Kız Kardeş'ten yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizinin sevilen oyuncuları birbirinden güzel paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Ve artık dizimizin on üçüncü bölümü gelecek hafta ekranlara gelecek. on altıncı bölümü ise sezon finali yapacak arkadaşlar. Gelecek sezona ise bomba gibi geri dönecek. Umuyoruz ki herkes Üç Kız Kardeş dizisini çok seviyor ve bunun için de reytingleri bir hayli yüksek. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.